Sizce İstanbul'un tarihi ne kadar eskiye gidiyor? Vallahi bir rehber olarak benim bildiğim kadarıyla milattan önce 7. yüzyıl Yunan anakarasından gelen Megaralılar Körler ülkesinin karşısına şehirlerini kuruyorlar. Krallarının adını da bu şehre veriyorlar. Krallarının adı Bizas, şehrin adı Bizantiyon. Yıl 600'lü yıllar milattan önce. Ama öyle değil. 2004 yılında başlayan Yenikapı inşaatı kazıları esnasında bazı arkeolojik buluntular çıktı. Önce bir gemi batığı bulundu. Ardından ikinci gemi batığı, üçüncü, sekizinci, 38. ve derken 39. gemi batığı bulundu. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar fazla sayıda batık bir arada bulunmamış. Yani o döneme ilişkin çok fazla bilgi. Bu gemi batıklarının Bizans dönemine ait olduğu ortaya çıktı. Burası da işte Bizans'ın önemli limanlarından birisi. Bayrampaşa Deresi'nin alüvyonlarıyla burası bataklık haline dönmüş ve daha sonra da kurutulmuş. Gelen kirli toprak bu gemi batıklarını koruma altına almış ve olduğu gibi günümüze ulaşmasını sağlamış. Arkeologlar biraz daha kazmaya karar veriyorlar. Bu sefer şaşırtıcı bulgular gelmeye başlıyor. Birden 7. yüzyılı unutun artık, milattan önce 6000'e giden Neolitik dönem insan mezarı çıktı. Yani İstanbul'un tarihinin milattan önce 7. yüzyıl olmayıp ondan 5400 yıl daha öncesine giden Neolitik dönem olduğu çıktı. Bu çıkan kazılarda Neolitik dönem insanlarının çamur üzerinde bıraktıkları ayak izleri bile tespit edildi. Bu ayak izlerinden Neolitik insanlarının kaç kilo olduğu, boylarının ne olduğu bile hesaplandı. İşte İstanbul bizi şaşırtmaya devam ediyor. Çok kadim bir şehir. İçinde yaşadığımız bu şehrin kıymetini bilmeliyiz.